Herkese selamlar arkadaşlar. İtopya ile beraber Süper Kasım fırsatlarında sizin için bu ayın ikinci güzel OEM paketini hazırladık. Bu OEM paketinin içerisindeki bilgisayar parçaları gerçekten de sizi uzun yıllar hem oyunlarda hem de üretkenlik uygulamalarında götürebilecek güçte. Hem ekran kartı tarafında hem diğer parçalar tarafında çok güzel, çok şık bir OEM paket sizleri bekliyor. Tabii ki Kasım fırsatları içerisinde olduğumuz için ay bitmeden İtopya'nın web sitesini kontrol etmeyi unutmayın. Burada sadece bir OEM paketi almak zorunda değilsiniz. Bir monitör olabilir, başka bir şey olabilir, ekipman ihtiyacınız olabilir. Bunların hepsi için çok güzel fırsatlar sizleri bekliyor. Elbette bu OEM paketini sipariş ettiğinizde bütün parçalar tek tek kutularında sizlere geliyor. Anakarttır, ekran kartıdır, sıvı soğutucudur, kasadır, RAM'dir, işlemcidir, depolama alanıdır. Bunların hepsi kendi paketlerinde ayrı ayrı garantili olarak sizlere geliyor. Yani evde sizin birleştirmeniz gerekiyor ya da bunun için bir profesyonel yardım almanız gerekiyor. Ben de hiç vakit kaybetmedim ve eve gelen bu parçaları bir araya getirmek için masanın başına geçtim. Hem burada paketteki parçalardan bahsedeceğim hem de bunları nasıl bir araya getirdiğimi anlatacağım. İlk olarak tabii ki ben alışkanlık olduğu üzere anakart üzerinde birkaç farklı işlem uygulayıp öyle kasaya geçiyorum. Anakartımız ve sistemimizdeki pek çok parça Asus'tan. ASUS Prime B650M-R anakart karşımıza çıkıyor. Modern AMD AM5 platformu üzerine kurulan Micro ATX form faktörü ve DDR5 destekli bir anakart olarak OEM paketindeki güzel parçalarımızdan ve ekonomik parçalardan biri. Burada isterseniz tabii ki İtopya üzerinden OEM paketinde değişiklikler yapabilir. Daha farklı bir seriden mesela X serisi bir anakartta tercih edebilirsiniz. B serisinden ASUS Prime B650M-R var elimizde. Şimdi iyi bir anakart bu. B650 Yonga seti ve AM5 soket sayesinde AMD Ryzen 7000 serisi, ki biz de bir 7000 serisi işlemci kullanıyoruz. 8000 serisi geldiğinde de onlara da uyumlu olacak. Bugün de yarın da sizin için iyi bir temel oluşturacak bu anakart. DDR5 ve yüksek performanslı bellek desteğine sahip, 7200 MHz'e kadar overclock'la beraber RAM'lerde destek sağlıyor. Diğer taraftan modem bağlantılarıyla oldukça güzel bir anakart. Anakartın üzerinde ilk işlemimiz tabii ki işlemciyi yerleştirmek. İşlemcimiz AMD Ryzen 7 7800 X3D. Buradaki X3D çok önemli. AMD'nin 3D V-Cache teknolojisiyle güçlendirilen Zen 4 mimarisine sahip üst düzey oyun performansı sunan özel bir işlemci bu. 8 çekirdek ve 16 iş parçacığı yapısına ek olarak 96 MB'lık L3 ön belleğine sahip. Özellikle oyunlardaki gecikmeyi çok azaltıyor. Bu kompetitif oyunlarda da gecikmenin sizin için sorun olacağı herhangi bir şeyde de çok işinize yarayacaktır. 5 nanometrelik üretim süreci bence buradaki kilit noktalardan biri. Enerji verimliliğine çok önem veren bir işlemci.
Yine de tabii ki çok güçlü, çok randımanlı bir işlemci olduğu için onu çok iyi soğutmak gerekiyor. Bunun için de Thermaltake'ten güzel bir sıvı soğutucumuz var ama onun montajına geleceğiz. İşlemciyi yerleştirdikten sonra ikinci işimiz depolama alanını yerleştirmek. OEM paketimizde depolama birimi olarak Western Digital'in Black SN7100 1 TB'lık NVMe 4 SSD'si tercih edilmiş. Çok iyi bir SSD. 1 TB kapasitesiyle hem başlangıç olarak hem de genel olarak sizi uzun süre götürecek güzel bir depolama alanı sunuyor ve çok hızlı 7250 MB saniyelik okuma hızına ve ortalamada yazma hızı olarak da 6900 MB saniyeye ulaşabiliyor. Bu da hakikaten hem yükleme süreleri tarafında hem işletim sisteminin hızlı açılması tarafında sizi çok rahat ettirecek. Anakartın üzerinde SSD slotları zaten hemen kendini belli ediyor. Biz PCIe slotunun üzerindeki ana SSD bölümüne depolama birimimizi yerleştireceğiz. 22/80'lik bir ölçüye sahip. Bunu zaten kendiniz de rahatlıkla ölçebilirsiniz. NVMe SSD'yi çapraz bir şekilde yuvasına oturtturduktan sonra anakartın kutusunun içerisinden çıkan klipsle rahat bir şekilde anakart üzerine sabitleyebilirsiniz. Bu depolama alanını zaten çok kısa, çok kolay bir işlem. Bu noktadan sonra RAM'lere geçebiliriz ama ben anakartı kasaya yerleştirdikten sonra RAM'leri koymayı tercih ediyorum. O yüzden şimdi sıvı soğutucuyu yerleştireceğiz. Sıvı soğutucu ve kasamız Thermaltake'ten. Sıvı soğutucu hem çok şık görünüyor hem de kasaya da montajı oldukça kolay ama biz kasa montajına birazdan geçeceğiz biliyorsunuz. Thermaltake'in LA240 RGB modeli var. İki tane 120 mm'lik PWM fanla beraber geliyor ve 240 mm'lik radyatör sistemine sahip. Bu fanların her biri 79.3 CFM hacminde hava akışı sağlıyor ve hakikaten çok güzel bir statik basınç sunuyor. Bu sayede yüksek TDP'li işlemcilerde, yani X3D'imizden bahsediyoruz burada. Bu sayede uzun süre oyun oynamak olur, render alma olur, üretkenlik uygulamaları olur. Bunlarla uğraşırken, bunlarda takılırken CPU sıcaklıklarını sabit ve güvenli bir seviyede tutmayı başarıyor. Kutunun içerisinden hem AMD sistemler için hem de Intel sistemler için uygun olan soğutucu montaj parçaları çıkıyor. Biz buradan hemen kullanım kılavuzuna bakıyoruz ve AMD için gerekli olan parçaları kenara ayırıp Intel parçaları kutuya geri koyuyoruz. İnanılmaz kolay bir montajı var. Önce destek parçalarını yerine takıyoruz. Hemen ardından yine LA240 RGB'nin kutusunun içerisinden çıkan termal macunu işlemcinin üzerine dikkatlice uyguluyoruz. Eğer burada taşırmadır bir sıkıntı falan olursa spatula da çıkıyor. Onunla fazlalık termal macunu sıyırabilirsiniz. Termal macunu güzelce yaydığınızdan ve yeterince kullandığınızdan emin olduktan sonra soğutma boruları anakartın aşağısına bakacak şekilde montajı yaparsanız kasayı yerleştirirken de rahat edersiniz. Burada vidaları sıkıyoruz ve işlem tamamdır. Bu kadar basit bir montajı var bu soğutucunun. Radyatör kısmı içinse anakartı kasanın içerisine aldığımızda işlemlere devam edebileceğiz. Kasamız yine Thermaltake'ten ve içerisinde tabii ki bir güç kaynağı da var. Thermaltake View 380 850 wattlık 80 Plus Gold bir güç kaynağı ile beraber geliyor. USB 3.2 destekli güzel ATX Mid Tower bir kasamız var. Hem önde temperli cam hem de yan tarafta temperli cam kullanılıyor. Bu camlar birbirinden bağımsız ve açabilmek için bayağı güzel bir sistem kurmuşlar. Üst paneli açtıktan sonra yan paneli çıkartabiliyorsunuz. Bu da istem dışı oynamalar, gıcırdamalar, kasanın sağlam durmaması gibi sorunları önlüyor. Tam modüler bir kasa değil ama yeterince rahat çalışabileceğiniz güzel bir alan sağlıyor. Arka tarafında kablo saklama için çok güzel bir alan ayrılmış ki zaten kasayla alakalı vidaları ve güç kaynağının kablosunu da buradan alabiliyorsunuz. Dahili 4 tane 120 metrelik RGB fanla gelirken 10 adede kadar RGB fan desteğine sahip ve 120 mm'lik fanlar, onu da hatırlatmış olayım. Burada vidaları bir kenara aldığınıza emin olun çünkü anakart yerleştirirken eğer eksik vida olursa veya vidalar farklı yerlere denk geliyorsa hızlıca değiştirebilirsiniz. Anakartı kılavuz vidalar yardımıyla kasanın içerisine yerleştiriyoruz ve düzgünce sabitliyoruz. Bu noktada radyatörle beraber olduğu için anakart birazcık dengesiz olabilir. Eğer evinizde size yardımcı olacak biri varsa burada radyatörü sizin için tutarsa daha güvenli olacaktır. Kasanın içerisine anakartı yerleştirdikten ve vidalarını sıktıktan sonra radyatörü üst panele sabitliyoruz. Radyatör için toplamda 8 tane vida çıkıyor ve bu 8 vidayı yerleştirerek radyatörü kasanın üst tarafına rahatlıkla sabitleyebilirsiniz. Burada ufak bir uyarı yapayım. Radyatörün vidalarını tam sıkmayın. Böylelikle montaj sırasında kablo geçmez, bir sorun olur, bir sıkıntı olur. Yeniden takmanız, çıkarmanız gerekebilir veya oynatmanız gerekebilir. Bütün işlemler bittikten sonra aklınızın bir köşesinde olsun. Ondan sonra radyatörün vidalarını tam sıkarsınız. Şimdi oynatabileceğiniz bir aralık olsun. Bunlar çok basit işlemler sonrasında RAM'e geçiyoruz. RAM'lerimiz Corsair'dan Vengeance ikili kit halinde 16 GB'lık, yani toplamda 32 GB DDR5 RAM'imiz var. 6000 MHz'lik saat hızına ve CL40 gecikme süresine sahip. Bence 6000 MHz saat hızı ve CL40 gecikme süresi bir araya geldiğinde bu RAM'ler şu anda oyunlarda hakikaten bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek seviyede. Bu OEM paketi bir araya geldiğinde 4K oyunculuk için gerçekten 5080 ve işte AMD 7800X3D sayesinde müthiş bir platform haline geliyor. Bunu da iyi ve kaliteli bir RAM'le desteklemek bence önemli. Corsair Vengeance RGB 32 GB'lık bu RAM gerçekten bizim için harika. Kasaya zaten en kolay yerleştirilen parçalardan biri RAM olduğu için onu da hızlıca yerlerine koyuyoruz. Anakartımızda zaten ikili bir RAM slotu var. İki RAM slotunu da bu RAM'lerimizle dolduruyoruz. Şimdi aslında önemli olan bütün parçaları yerlerine yerleştirdik. Geriye sadece güç kaynağından çıkan kabloları doğru yerlere bağlamak var. Aynı zamanda kasa bağlantılarını düzgün bir şekilde anakart üzerine yerleştirmek var. Burada güzel bir haber vereyim. Thermaltake'in bu kasası bence kendi başına bu OEM parçaları bir araya getirenler ve kendi platformlarını kuranlar için çok iyi bir kasa. Çünkü bütün kasa çıkışları slotlar halinde verilmiş. Yani elinizde illa bence bir anakart kılavuzu bile olmasına gerek yok. Çok kolay bir şekilde anakart üzerindeki bağlantıları bulabiliyorsunuz. İşte F slotuna tek tek oradan power'dır, reset'idir koymak yerine Slota tamamen buradaki pinleri yerleştiriyorsunuz ve bitti gitti. Aynı şey HD Halo için de geçerli. Aynı şey USB hub için de geçerli. İşte USB 3.2 bağlantısı için de geçerli. Çok kısa bir sürede kasayı bir araya getirebiliyorsunuz. Tabii ki ekran kartımızı da bu noktada yerleştirmemiz gerekiyor. Ekran kartının kapladığı slot alanı kadar arka taraftan panelde alan açıyoruz ve buradaki kapağı kaldırarak ekran kartını yerine yerleştiriyoruz. Ekran kartının güç bağlantısı tek bir pin. Zaten ekran kartı için özel bir pin var. Bu özel pini rahatlıkla görebilirsiniz. Zaten 380 watt diye üzerinde de yazıyor. Bunu kasanın arka tarafından ekran kartına bağladığınızda artık ekran kartı da çalışmaya hazır durumda oluyor. Asus Prime RTX 5080 ekran kartı gerçekten çok iyi bir ekran kartı. 16 GB'lık GDDR7 bellekle geliyor. Bir de ben zaten kendim de 5080 kullanıyorum. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu işlemci, bu RAM miktarı ve RTX 5080, Asus Prime RTX 5080 bir araya geldiğinde 4K'da her oyunu rahatlıkla ışın izleme açıkken oynayabiliyorsunuz. Işın izleme tarafında zaten hani FPS sıkıntısı mı çektiniz? DLSS'i açıyorsunuz. Bitti gitti. O da yetmedi. Daha fazla FPS'e ihtiyacınız var. Frame Generation'ı açıyorsunuz. Bitti gitti. Ben pek çok farklı oyunda 5080'i zaten denedim. Bu kasada da denedim ki birazdan bazılarından bahsedeceğim. 5080 gerçekten bu nesilde rahatlıkla güvenebileceğiniz hem yapay zeka özellikleri tarafında hem üretkenlik tarafındaki size sağladığı katkıyla hem de oyunlardaki performansıyla çok iyi bir ekran kartı. Asus'un da bu ekran kartı üzerine yaptığı özelleştirmeler, soğutma yatırımı da bence çok iyi. Zaten de birazdan sonuçlarda bunu göreceksiniz. Ekran kartının bağlantısını, kasanın üzerindeki pin bağlantılarını falan yaptıktan sonra artık kasamız çalışmaya hazır. Bu noktada fan kontrolcüsü kasanın hemen altına yerleştirilmiş. Hem bütün RGB fanları buradan kasanın alt bağlantısında ortak olarak bağlayabilir ve rahatlıkla bütün RGB'yi yönetebilirsiniz. Bu RGB sistemi de yine Asus'un Aura Sync ile de uyumlu, haberiniz olsun. Ben kasayı açtım. Bazı şu anda kendim de oynadığım oyunları yükledim ve onlar hakkında sizlere bazı yorumlar yapacağım. Şimdi Red Dead Redemption benim tabii ki ilk koyduğum oyunlardan biri. Çünkü artık 5080 var elimizde ve bununla 4K'da çok yüksek FPS'ler alabiliyor olmamız lazım. Bütün ayarları en yükseğe getirdim. DLSS'i de Quality'ye aldım. Yani Red Dead Redemption, ben de 5080'de oynadığımdan bunu rahatlıkla söyleyebilirim. İnanılmaz bir performans veriyor. Çok yüksek FPS'ler alabiliyorsunuz. Sadece test versiyonu olarak düşünmeyin. Gerçekten bugüne kadar çıkmış en iyi görünen açık dünyayı olabildiğince ihtişamıyla, bütün ihtişamıyla görmenizi sağlayan bir OEM paketi olmuş ve bu platform bir araya geldiğinde 5080 ile beraber, 7800 X3D ile beraber ve 32 GB'lık düşük gecikmeli RAM'lerle müthiş bir oyun deneyimi size sunmayı başarıyor. Tabii bunun dışında Cyberpunk'a da bir girdim. Hem Cyberpunk'ta test çalıştırdım. Yine her şeyi 4K'ya aldım, her şeyi en yükseğe aldım. Ray Tracing'i değil, direkt Path Tracing, yani yol ışını izlemeyi açtım. Tabii bu noktada tabii Çok ağır bir işlem olduğu için Frame Generation'da aktif hale getirdim ve Cyberpunk'ın testlerini çalıştırdığımda inanılmaz bir performans yine almayı başardım. Bu da yetmedi, birazcık da oynayasım geldi açıkçası ve şehirde birazcık dolandım ettim. Arabayla gezdim, gece şehirde gezdim, gündüz gezdim ve gerçekten de bu performansı canlı olarak da kendim görmüş oldum uzun süre Cyberpunk oynayarak. Ve tabii ki Battlefield'a da girdim. Battlefield'ın senaryo modunu açtım. Çünkü Gamepad'le oynuyorum ve Gamepad'le <laughs> online'a girince harcıyorlar. Senaryo modu bir de doğal olarak multiplayer'e göre daha iyi grafikler sunabiliyor ki zaten launcher'dan sonra o ayrı olarak açılıyor. Biliyorsunuz onun shader'larını da ayrı yapıyor oyun. Battlefield 6'da yine ilk başta müthiş böyle her yerde patlama çatlamanın olduğu bir bölüm var. Orayı açtım ve oynamaya başladım. Çok yüksek performans aldım tabii ki de. En yüksek ayarlarda 4K'da Battlefield 6'da harika görünüyordu. Bu da yetmedi ve son dönemde oynadığım yine grafikleriyle hoşuma giden, özellikle Ray Tracing performansıyla bence çok başarılı bir oyun olan Outer Worlds'e de girdim. Outer Worlds'e de hem Ray Tracing'i açtım hem de burada Frame Generation açtım ve oyunu biraz oynadım. Yine çok yüksek performans almayı başardım. Ama zaten hani bu videoyu izliyorsanız 5080'i gördüğünüzde, 7800 X3D gördüğünüzde, 32 GB RAM'i gördüğünüzde bütün oyunlarda, yüksek grafik ihtiyacı isteyen bütün oyunlarda 4K grafiğin sizin için varsayılan olduğunu da tahmin etmişsinizdir. Bu vaadini rahatlıkla yerine getirebiliyor kurmuş olduğumuz bu platform ve bence çok iyi bir OEM paketi. Bütün parçaları bence çok kaliteli, kasasından işlemcisine, ekran kartına. Burada bence değiştirmek isteyebileceğiniz veya kendi inisiyatifinize değiştirebileceğiniz tek parça anakart olabilir. O da B serisi değil, daha farklı, daha üst bir seriden anakarta geçip o şekilde bu sistemi kullanabilirsiniz. Ben OEM paketimizin linkini aşağıya bırakıyorum. Aşağıdan açıklama kısmından bağlantıya tıklayıp OEM paketini kendiniz inceleyebilir, istediğiniz değişiklikleri yapıp İtopya'daki kasım fırsatlarına da göz atabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşçakalın efendim.